beşinci. Murat, otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı ila otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı. Sultan beşinci. Murat yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Sultan Abdülmecid, annesi Şevk Efza Kadın Efendidir. Annesi Çerkez'dir. Sultan beşinci. Murat, çocukluğunda ve gençliğinde iyi bir eğitim gördü ve Fransızca öğrendi. Okumaya çok meraklı olduğundan dolayı, Fransa'dan kitaplar getirtir ve sürekli olarak okurdu. Edebiyata karşı çok ilgiliydi. Aralarında Ziya Paşa ve Namık Kemal'in de olduğu devrin birçok şairi ile yakın dostluk kurmuştu. Yabancı kültürlerin etkisi altında kalan Sultan beşinci. Murat, piyano çalardı. Batı müziği stilinde besteler bile yapmıştır. Avrupalı prenslerle dost olmuş, onlarla mektuplaşmış olan Sultan beşinci. Murat, yerli ve yabancı gazeteleri yanından eksik etmezdi. Sultan Abdülaziz ile beraber çıktığı Avrupa seyahati sırasında Avrupa'yı yakından görüp hayran kalmış olan Sultan beşinci. Murat, bu gezi sırasında İngiltere'de tanıştığı Gaal Prensi, sonradan İngiltere Kralı olan yedinci. Edward ile yakın bir dostluk kurdu. Gaal Prensi'nin tesiri altında kalıp mason olan Sultan beşinci. Murat, çok müsrif ve ihtiras sahibi bir insandı. Padişah olmak için amcasının ölümünü beklediğini açıkça söylerdi. Sultan beşinci. Murat, tahttan indirilen Sultan Abdülaziz'in yerine otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah oldu. Ancak, Osmanlı Devleti'ni kurtarmak için meşrutiyetin kurulmasını isteyen, bu düşünce ile tahta güvendikleri bir hükümdar getiren aydınların umudu yine kırılmıştı. doksan üç gün kaldığı Osmanlı tahtından otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı günü indirildi. yirmi sekiz yıl daha sarayda yaşayan Sultan beşinci. Murat, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dört tarihinde vefat etti ve annesi Şevk Efza Kadın Efendi'nin yeni camideki türbesine defnedildi.